Şu çayı yapalım artık.
Hadi çayı yapalım.
Hadi yapalım. Nerede?
Çok basit.
Burada.
Çayı demliyorsunuz. Demlerken sıcak suyun içine aynı demleme şeyine koyalım.
Tamam.
Hatta içine koyalım şimdiden.
Karabiberimizi mi?
Aa, onu, yok bunu koyalım.
Şunu alayım içinden, karabiberler görünsün.
Bunu bunun içine koyalım.
Şurada karabiberler görünsün istediğim için onu çıkarttım.
Bakın. Ama şöyle koysak.
Peki olur. Kaç tane karabiber?
Çünkü bir 5-6 tane karabiber koyun.
Şöyle ben göstereyim.
Bir tane bunu ezmeyelim.
İçine bir dakika. Hocam şuraya koyayım bak, siz beni dinleyin.
Tamam pekala.
Hah. Şimdi bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7.
Hadi bu kalsın.
Bir tane sarımsağı attık.
7 tane. Bir tane sarımsak. Başka?
Sarımsak attık. Ondan sonra bir tane çubuk tarçın attık.
7 tane karabiber, bir sarımsak, bir çubuk tarçın. Benimkiler kendinden geçtiler.
Şimdi
Yalnız dediğim gibi miymiş? Değil mi?
bir iki tane karanfil. Ama karanfil çok acılır. Onun için iki tane yeterli.
Tamam, 2 tane karanfil.
Ondan sonra aslında toz değil de şey olabilir.
Tamam, böyle atarım.
Ama onu atmayın. O çok fazla.
Bu çok mu?
Şu kadar bir toz. Eğer toz zencefiliniz varsa çok az.
Şöyle göstereyim hocam onu ben.
Şeyin ucu kadar toz zencefil. Fakat çok acı yapar. Onun için ona çok dikkat edin.
Az bir şey.
Çok az olsun.
Bunu özellikle akşam üzeri için ki hani akşam deli gibi yemeğe sarılıyoruz ya. En azından onu bastırsın biraz. Değil mi?
Evet. Şimdi artık su koyacağız.
Artık su koyma zamanı mı hocam?
Su koyma zamanı geldi. Bu sizi hem dinçleştirecek hem de akşam acıkmanızı engelleyecek. Çünkü dinç olan kişi daha çok sindirecek. Gündüz yediğiniz yemekler bağırsaklarınızda. Tabii bunun için ne kuralımız vardı? Sadece bunu içmek değil. Sabah, öğlen bizim önerdiğimiz şekilde beslenmek çok önemli. Yani sadece bir şey içerek zayıflayacağım diye düşünürseniz kendinizi aldatırsınız. Lütfen bunlara dikkat edin. Ufak detaylar çok önemli. Nasıl yemek yaparken ufak detaylar çok önemli değil mi?
Peki şimdi
Orada önce kavurmazsanız o pırasa böreği olmazdı. O zaman aynı şekilde siz de bu detaylara dikkat edin.
ne yazık ki.
Önce kahvaltı etmezseniz bu karabiber çayı size çok faydası olmaz. Mutlaka faydası olur.
Valla siz de yapın yiyin, ben müsaadenizle buna devam edeceğim. Sonra da